Elektrikli araçlar E A tüm dünyada büyük ilgi görüyor. A B D'den Çin'e, Elon Musk'ın Tesla'sı ve Çinli B Y D gibi otomotiv devleri E A'lara ilgi gösteriyor. Ancak Japon Mazda, herkesin konuştuğu beklenmedik bir şeyle geliyor. Tüm otomotiv endüstrisi daha fazla E A geliştirmek için yarışırken Mazda gizlice çalışıyor ve büyük bir bomba patlatmak üzere. Mazda mühendislerinin çığır açacak bir hibrit motor üzerinde çalıştığına dair söylentiler dolaşıyor. Evet, tam anlamıyla bir elektrikli otomobil değil. Tüm otomotiv endüstrisini sarsabilecek ve en büyük elektrikli araç şirketlerinin bile planlarını yeniden gözden geçirmesine neden olabilecek bir hibrit. Peki bu hibrit motorda bu kadar ilginç olan ne? Sürüş ve seyahat şeklimizi değiştirebilecek. Teknolojide dev bir sıçrama olarak lanse ediliyor. Bu teknolojik devrimden haberdar olmak ister misiniz? Takip et butonuna tıklayın ve neler olacağını ilk siz öğrenin. Hadi konuşalım. Mazda C E O'su yakın zamanda cesur bir açıklama yaptı. Şirketin yeni motoru, tüm elektrikli araç endüstrisinde devrim yaratacak. Bu duyuru arı otomotiv dünyasında şok etkisi yarattı. Otomotiv endüstrisi heyecanla dolu ve ileride büyük gelişmeler olacak. Ancak bu çığır açan teknolojiye dalmadan önce Mazda'nın bugün bulunduğu noktaya nasıl geldiğine bir göz atalım. Japonya'nın Hiroşima kentinde küçük bir fabrika hayal edin. bin dokuz yüz yirmide araba üretmiyordu. Mazda'nın hikayesi şişe ve izolatör mantarı üretimiyle başladı. Toyo Cork Kogyo, Jujiro Matsuda tarafından kurulan bir şirketti. Sorun çözme yeteneğine sahip büyük bir hayalperestti ve küçük şirketi, mantardan otomobile uzanan inanılmaz bir yolculuğa çıkmak üzereydi. Jujiro sadece mantar yapmakla yetinmiyordu. bin dokuz yüz yirmilerin sonlarına doğru daha fazlasını istiyordu. Dünya daha hızlı dönüyor. Makineler her yerdeydi ve insanlar hızlı hareket etmek istiyordu. Böylece bin dokuz yüz yirmi yedide şirketi mantar kelimesini bırakıp Toyo Kogyo adını aldı ve makinelerle oynamaya başladı. Sonra bin dokuz yüz otuz birde büyük bir adım attılar. Bir düşünün. Hem motosiklet hem de kamyon olan Mazda Go adlı ilginç üç tekerlekli araç Hiroşima sokaklarında hızla ilerliyor. Peki neden Mazda? Işık ve bilgeliğin kadim Pers tanrısı Ahura Mazda'ya bir saygı duruşu niteliğinde ve Jujiro'nun soyadına biraz benziyor. Bu isim, dünyayı akıllı ve pratik makinelerle aydınlatma hayalinin kıvılcımı gibi. Mazda Go, üç tekerlekli araçlar için çığır açan bir araçtı. Ucuz ve güvenilir olduğu için küçük işletmeler arasında favoriydi. Ancak bin dokuz yüz otuzlar ve bin dokuz yüz kırklar zorluydu. iki. Dünya Savaşı Hiroşima'yı yerle bir etti ve bin dokuz yüz kırk beşte atom bombası atıldığında Mazda'nın fabrikası geçici bir hastaneye dönüştü.
Yine de Mazda ruhu güçlü kalmaya devam ediyor. Aynı yılın ilerleyen dönemlerinde şehri yeniden inşa etmek için kamyonlar üreterek geri döndüler. Bu asla pes etmeyen tavır Mazda'nın özü haline geldi ve ne olursa olsun çivi gibi sağlam kaldı. bin dokuz yüz ellilerde Mazda bir adım daha ileri gitmeye hazırdı. Küçük bir dört çeker kamyonetle yola çıktılar. Ancak asıl sihir bin dokuz yüz altmışta ilk binek otomobilleri olan R üç yüz altmış Coupe ile gerçekleşti. Şirin, kompakt ve çok pahalı olmayan bu araç, Japonya'da büyüyen otomobil çılgınlığı için mükemmeldi. Ardından bin dokuz yüz altmış yedide Mazda, Wankel döner motoruyla çalışan Cosmosport yüz on S ile sahneye çıktı. Diğer otomobillerin cızırtılı motorlarının aksine, bu model bir oyuncak arabanın kaputu kadar akıcı bir şekilde çalışıyordu. Riskli bir karardı. Ancak Mazda'nın öne çıkmaktan korkmadığını gösterdi. Döner motor, Mazda'nın imzası haline geldi. bin dokuz yüz yetmişte R yüz Coupe ile Amerikan pazarına giren Mazda, canlı, canlı atmosferiyle sürücüleri büyüledi. bin dokuz yüz yetmiş sekizde ise R X yedi spor otomobil, havalı tasarımı ve heyecan verici döner motoruyla gönülleri fethetti. Ancak bin dokuz yüz yetmişler her zaman sorunsuz geçmedi. Petrol krizi patlak verdi ve yakıta aç döner motor bazı hayranlarını kaybetti. Ford, bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Mazda'ya devam etmesi için gereken fon ve desteği sağlayarak müdahale edene kadar fonlar da daraldı. bin dokuz yüz seksenler yeni başlangıçlar getirdi. Toyota, bin dokuz yüz seksen dörtte adını resmen Mazda Motor Corporation olarak değiştirerek markayı ve şirketi sağlamlaştırdı. Ardından bin dokuz yüz seksen dokuzda eğlence odaklı küçük bir roadster olan M X beş Miata'yı tanıttı. Uygun fiyatlı, hafif ve yüzünüzü gülümsetecek şekilde tasarlanan Mazda, dünyanın en çok satan iki kişilik spor otomobili haline geldi. Mazda yedi yüz seksen yedi B yarış otomobiliyle bin dokuz yüz doksan bir yılında Chicago Le Mans yirmi dört saati kazanarak büyük bir çıkış yakaladı ve bu ödülü kazanan ilk Japon otomobil üreticisi oldu. Ancak bin dokuz yüz doksanlar pek de parlak geçmedi. Japonya ekonomisi durgunluktaydı ve Mazda sıkıntıdaydı. Ford, işletmenin ayakta kalmasına yardımcı olmak için devreye girdi. Yeni bir liderle Mazda, kemer sıkmaya ve sürüşü keyifli otomobiller üretmeye odaklandı. Ancak başarılı olmakta zorlandı. Mazda, iki binlerde geri dönüş yaptı. Zoom Zoom sloganı, sürüş keyfine olan bağlılığını yansıtıyordu ve Mazda üç ve Mazda altı gibi otomobiller tüm dünyada beğeni topladı. iki bin sekizde Ford çoğunluk hissesini sattı ve Mazda her zamankinden daha güçlü bir şekilde kendi ayakları üzerinde durmaya başladı.
iki bin on yılında Skyactiv teknolojisi ile yeni konseptlere öncülük ederek daha hafif, daha çevre dostu ve yine de heyecan verici bir sürüş deneyimi sunan motorlar ve otomobiller yarattı. Hareketin Ruhu adlı Kodo tasarımı, C X beş gibi otomobillere şık ve neredeyse gerçekçi bir görünüm kazandırarak insanların dikkatini çekti. Mazda bugün, Japonya'dan Meksika'ya kadar uzanan fabrikalarında yılda bir virgül beş milyondan fazla araç üreten küresel bir marka. Zor zamanların üstesinden nasıl gelineceğini öğreten Hiroşima köklerini asla unutmadılar. Çığır açan Mazda Go'dan tamamen elektrikli Max otuza kadar. Mazda'nın hikayesi yürekten geliyor ve sizi yalnızca her yere götürmekle kalmayıp aynı zamanda sürüşü özel hissettiren otomobiller yaratıyor. Son teknoloji motorlardan bahsetmek ve Mazda C E O'sunun elektrikli araçları geçebileceğinden neden bu kadar emin olduğunu anlamak için buradayız. Ancak öncelikle hibrit motorlar hakkında bilgi edinmeniz gerekiyor. Hibrit motorların yükselişi dünyamızı dönüştürüyor. Arabanızın çölde bir devenin su içmesi gibi benzin tükettiği, daha az kirliliğe sahip ama yine de terlemeden gitmeniz gereken yere ulaştığı bir dünyayı hayal edin. Kulağa bir rüya gibi geliyor, değil mi? İşte hibrit motor tam da bu noktada devreye giriyor ve ulaşımı dönüştürüyor. Dünya daha temiz ve daha enerji tasarruflu araçlara yönelirken, hibrit motorlar pratik ve çevre dostu bir çözüm olarak ivme kazanıyor. Peki hibritler neden oyunun kurallarını değiştiriyor? Ve tüm bu abartılara rağmen neden tamamen elektrikli araçlar, E V'ler, mükemmel bir çözüm değil? Öncelikle hibritleri bu kadar özel kılan şeyden bahsedelim. Hibritler, geleneksel bir benzinli motoru bir elektrik motoruyla birleştirir. Bunu güçlü bir ikili olarak düşünün. Benzinli motor uzun mesafe sürüşlerini ve ağır yükleri idare ederken, elektrik motoru kısa mesafeli yolculuklar ve şehir içi sürüşlerde görev alır. Bu ekip çalışması, hibrit araçların daha az yakıt tüketmesini ve bazen geleneksel araçlara kıyasla tüketimi yüzde otuz elli oranında azaltmasını sağlar. Daha az yakıt yakmak, daha az zararlı emisyon anlamına gelir ve bu da hava kalitemiz ve iklimimiz için büyük faydalar sağlar. Dahası, hibrit araçların elektrikli otomobiller gibi prize takılması gerekmez. Çünkü aküleri frenleme veya benzinli motordan gelen enerjiyle şarj edilir. Böylece izole şarj istasyonları aramakla zaman kaybetmenize gerek kalmaz. Hibrit otomobiller inanılmaz derecede esnektir. İster şehir içinde ister otoyolda sürüş yapın. Sorunsuz bir şekilde ayarlanabilirler. Elektrik motorları daha sessiz ve yakıt tasarruflu bir sürüş sağlar.
Uzun yolculuklarda benzinli motor, yakıtınızın bitmesi konusunda endişelenmenize gerek kalmayacağı anlamına gelir. Bu esneklik, hibrit araçları şehir içi yolculardan kırsal alanları keşfetmeye kadar her türlü sürücü için uygun hale getirir. En önemlisi de fiyatıdır. Hibrit araçlar başlangıçta elektrikli araçlardan daha ucuz olma eğilimindedir ve yakıt verimliliği ne kadar yüksekse benzinden o kadar tasarruf sağlarlar. Yanlış anlamayın. Elektrikli araçların da kendine has avantajları var. Sıfır emisyon. Ki bu da çevre için harika bir şey. Büyük şirketler genellikle onları yeşil elektrikli araçlar için en iyi seçenek olarak tanıtsa da hibritleri birçok kişi için daha akıllıca bir tercih haline getiren gerçek zorluklarla birlikte geliyorlar. Örneğin, bir elektrikli aracı şarj etmek zor olabilir. Evinizde şarj cihazınız yoksa, özellikle büyük şehirlerin dışında bulunması her zaman kolay olmayan halka açık şarj istasyonlarına güvenmek zorunda kalacaksınız. Şarj işlemi. Dakikalar içinde bir depo benzini doldurmanın aksine bazen saatler süren uzun bir süreç. Bir de pil sorunu var. Elektrikli araç pillerini değiştirmek pahalı ve üretimi, lityum ve kobalt gibi malzemelerin çıkarılmasını gerektiren çevresel etkilere sahip. Bu süreç genellikle hibrit veya hatta geleneksel bir otomobil üretmekten daha büyük bir karbon ayak izine sahiptir. Dahası, elektrikli araçlar, E A'lar, başlangıçta daha pahalı olabilir ve bu da onları birçok kişinin bütçesinin dışında bırakır. Soğuk bir iklimde yaşıyorsanız, piller donma sıcaklıklarında verimliliklerini kaybeder ve en çok ihtiyaç duyduğunuz anda sürüş menziliniz azalır. Bir diğer endişe ise menzil kaygısıdır. Elektrikli araçlar genellikle tek bir şarjla üç yüz yirmi ila dört yüz seksen kilometre menzile sahiptir. Ancak yoğun trafik veya yüksek yoğunluklu klima gibi gerçek dünya koşulları bataryayı bu kadar çabuk tüketebilir. Hibrit araçlar ise her iki avantajı da sunar. Kısa yolculuklar için elektrik enerjisi ve uzun yolculuklar için benzin. Bir daha asla pilinizin bitmesi konusunda endişelenmenize gerek kalmayacağı anlamına geliyor. Peki hibritler neden oyunun kurallarını değiştiriyor? Mükemmel bir denge kurarak yakıt tüketimini ve emisyonları azaltıyor ve her şeyi daha uygun fiyatlı ve kullanışlı hale getiriyorlar. Elektrikli arabalar gibi tamamen yeni bir altyapıya ihtiyaç duymuyorlar ve alışkanlıklarımızı bir gecede değiştirmemize gerek kalmadan hayatımıza uyum sağlıyorlar. Elektrikli otomobillerin kendine has özellikleri olsa da şarj sorunları, yüksek maliyetleri ve çevresel etkileri gibi dezavantajları onları herkes için tek seçenek olmaktan çıkarıyor. Hibrit otomobiller her zaman yardıma hazır dost canlısı komşulardır. Güvenilir, pratik ve dünyayı adım adım daha iyi bir yer haline getirmeye hazırlar. Mazda neden gelecek için hibriti seçiyor? Mazda'nın büyük planı hibritleri kucaklamak. Merak ediyor olabilirsiniz. Neden hibrit? Neden şimdi? Mazda, otomotiv dünyasında her zaman ezber bozan bir otomobil şirketi olmuştur. Saf sürüş keyfi sunan bir spor.
Otomobil olan M X beş Miata'yı yaratanlar da onlardır ve işleri kendi yöntemleriyle yapmaktan asla çekinmediler. Dolayısıyla hibritlere yatırım yaptıklarını söylediklerinde bu sadece bir trendi takip etmekle ilgili değil. Kim olduklarını ve gelecekte kendilerini nerede gördüklerini yansıtan bilinçli bir karardır. Mazda'nın hibrit teknolojisine yönelik çabası, her şeyden önce günümüz sürücülerinin ihtiyaçlarını anlamakla ilgilidir. Dünya çok hızlı değişiyor. Petrol fiyatları bir gün yükseliyor, ertesi gün düşüyor. Herkes iklim değişikliğinden bahsediyor. Elektrikli arabalar, E A'lar gelmiş geçmiş en havalı şey. Ancak gerçek şu ki, herkes tamamen elektrikliye geçmeye hazır değil. Belki evinizde şarj cihazınız yoktur veya uzun mesafeler kat etmeyi seviyorsunuz. Ve uzak bir yerde merkezi bir şarj istasyonu bulmak konusunda endişeleniyorsunuz. Ancak Mazda bunu anlıyor. Hibritler mükemmel bir orta yoldur. Elektrikli motorlara göre daha düşük yakıt verimliliği ve emisyon sunarlar. Ancak yine de uzun yolculuklar veya pil menzili konusunda endişelenmek istemediğinizde benzinli bir motora sahip olursunuz. Mazda, hibritlere güveniyor çünkü insanlarla bulundukları yerde buluşuyorlar ve gerçek hayata uyan pratik ve esnek çözümler sunuyorlar. İster şehir içi ulaşım aracı, ister hafta sonu maceracısı olun. Hibrit araçlar günlük rutininizi değiştirmeden her ihtiyacınızı karşılayabilir. Mazda'yı tanıyorsanız, Mazda Zoom Zoom felsefesini de biliyorsunuzdur. Mazda, sürüşü keyifli ve gaz pedalına her bastığınızda heyecan veren otomobiller üretmeyi hedefliyor. Hibritlerin yakıt ekonomisi ve akılcılıkla ilgili olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak Mazda bu düşünceyi tamamen değiştiriyor. Sadece yakıt tasarruflu değil, aynı zamanda Mazda hayranlarının sevdiği tepkisellik ve heyecan verici sürüş deneyimini de sunan hibritler tasarlıyorlar. Örneğin, iki bin yirmi yedide yeni nesil C X beşte piyasaya sürülmesi planlanan yeni Skyactiv Z motorlarını ele alalım. Bu sıradan bir hibrit güç aktarma sistemi değil. Mazda, yüksek performanslı bir benzinli motoru elektrik motoruyla birleştirerek güçlü, akıcı ve eğlenceli bir şey yaratmak için mühendislikte elinden gelenin en iyisini yapmış. Bu, hem pastayı yemek hem de saklamak gibi. Daha iyi yakıt ekonomisi ve daha düşük emisyon elde edersiniz. Ancak viraj alırken veya otoyola çıktığınızda o zoom zoom heyecanını hala hissedebilirsiniz. Biraz gezegenden bahsedelim. Hepimiz daha temiz hava ve daha sağlıklı bir çevre istiyoruz, değil mi? Mazda da bunu destekliyor ve iki bin elli yılına kadar net sıfır karbon emisyonuna ulaşmayı hedefliyor. Ancak bu hedefe ulaşmak için somut bir yaklaşım benimsiyorlar. Bazı otomobil üreticileri elektrikli araçlara, E V, büyük yatırımlar yaparken Mazda daha büyük resme bakıyor. Milyonlarca E V bataryası üretmenin büyük kaynak gerektiren bir girişim olduğunu ve her ülkenin tamamen elektrikli bir geleceği destekleyecek altyapıya sahip olmadığını biliyorlar. İşte hibritler tam da bu noktada öne çıkıyor.
Sürüş düzenini tamamen değiştirmeye veya yakıt ikmali yapmaya gerek kalmadan emisyonları ve yakıt tüketimini azaltırlar. Mazda'nın çoklu seçenek stratejisi, farklı pazarlara ve yaşam tarzlarına göre uyarlanmış geniş bir yelpazede hibrit, plug-in hibrit ve hatta bazı elektrikli araçlar sunmaktır. Örneğin, hibrit otomobilleri Avrupa'da Euro yedi ve A B D'de Tier dört gibi katı emisyon yönetmeliklerine uyacak şekilde tasarlanıyor. Bu nedenle yalnızca daha çevre dostu olmakla kalmıyor. Aynı zamanda yönetmelikler daha da sıkılaşırken bile çevreyi koruyacak şekilde üretiliyorlar. Mazda bu hibrit yola giren tek şirket değil. Hibrit araçlarını bir üst seviyeye taşımak için Toyota, Denso ve Blue Nexus gibi önde gelen üreticilerle işbirliği yapıyorlar. Onlarca yıldır hibrit araç geliştiren uzmanlardan uzmanlık ödünç alabilecekken neden tekerleği yeniden icat edesiniz ki? Örneğin iki bin yirmi beş Mazda Z X elli hibrit, iki virgül beş litrelik benzinli motoru bir elektrik motoruyla birleştirerek iki yüz on dokuz beygir gücü ve mükemmel yakıt ekonomisi üreten Toyota tarafından geliştirilen bir sistem kullanıyor. Ancak Mazda bu teknolojiyi sadece ödünç almıyor. Kendi benzersiz tarzlarını katıyorlar. Skyactiv Z ile gelen hibrit sistemleri, Mazda'nın benzersiz sürüş hissine göre tasarlanmış verimlilik ve performansı ön plana çıkarıyor. Bu ortaklıklar, Mazda'nın Ar-Ge maliyetlerini düşürmesine yardımcı oluyor. Bu da araçların fiyatlarını uygun tutarken aynı zamanda en son teknolojiyi de sunabileceği anlamına geliyor. Bu, bütçesini zorlamadan kaliteli bir araba isteyen sürücüler için bulunmaz bir nimet. Fiyat söz konusu olduğunda günümüzde arabalar sandığınız kadar ucuz değil ve Mazda da bunun farkında. Bu nedenle yalın bir varlık yatırım stratejisine odaklanmak için elektrikli araçlara yaptıkları yatırımı üç virgül üç milyar dolar azaltmaya karar verdiler. Hoş bir moda tabir ama aslında paralarını akıllıca harcadıkları anlamına geliyor. İster mevcut fabrikaları kullanıyor olsunlar, ister benzinli, hibrit ve elektrikli modelleri için üretim hatlarını paylaşsınlar. İsterse maliyetleri düşürmek için ortaklıklar kursunlar. Bu sizin için ne anlama geliyor? Umarım bu, Mazda'nın hibrit modellerini daha uygun fiyatlı hale getirir. Mazda, C X beş ve C X elli gibi hibrit modellerini esnek üretim hatlarında üreterek kaliteden ödün vermeden maliyetleri düşük tutabiliyor. Dahası, hibrit otomobiller yakıt tasarrufu sağlayabilir ve benzin fiyatları her zamanki gibi değişken olduğundan bu büyük bir gelişme. Mazda, ne yazık ki bir spor otomobilde değil, hibrit jeneratör olarak kullanılan efsanevi döner motorunu geri getiriyor. Döner motorlara yeniyseniz, dört silindirli motor olmazsa olmazdır.
Mazda, efsanevi döner motorunu geri getiriyor. Ancak ne yazık ki sadece spor otomobiller için değil, hibrit olarak da. Döner motorlara yeniyseniz, temelde dört silindirli bir motordur. Mazda M X otuz R E V ve ünlü S P Concept, kompakt bir döner motorun aküyü şarj ettiği, menzili uzattığı ve emisyonları azalttığı bu teknolojiyi sergiledi. Garip, yeni ve gerçek bir Mazda. Bu hamle, Mazda'nın alışılmışın dışında düşünmekten korkmadığını gösteriyor. Hibritlerin geleceğine uyum sağlarken mirasına sadık kalarak geleneği koruyup sınırları zorlayabileceğinizi kanıtlıyorlar. Sonuç olarak Mazda'nın hibrit stratejisi insan odaklıdır. Çünkü insanları düşünerek oluşturulmuştur. Size bir seçenek sunmakla ilgilidir. Bugünün hibritleri, yarının elektriklileri ve sonsuza dek Mazda sürüş keyfi. Eğlence, değer ve sorumluluk arasında denge kurmak, abartıya kaçmadan veya işleri karmaşıklaştırmadan önemli. İster şehir içinde, ister kırsal yollarda hızlı bir şekilde yol alıyor olun. Mazda'nın hibritleri her sürüşü daha iyi hale getirmek için tasarlandı. İşte bu nedenle Mazda hibritlere odaklandı. Hem pratik, hem heyecan verici, hem de Mazda'nın her şeyi değiştirebilen motoru Skyactiv Z'nin ruhuna sahip. Videonun başında bahsettiğim konuya bir bakalım. Mazda, tüm otomotiv endüstrisinde devrim yaratabileceğini düşündüğü bir şey inşa ediyor. iki bin yirmi yedide yeni bir araba aldığınızı düşünün. Elektrikli arabalar her yerde. Şık, parlak ve teknolojik olarak gelişmişler. Ama belki de henüz tamamen elektrikli bir araca geçmeye hazır değilsiniz. Belki geleneksel bir motorun hissini, kükremesini seviyorsunuz ya da belki de hareket halindeyken şarj istasyonu aramaya hazır değilsiniz. İşte tam bu noktada Mazda'nın aklına cesur bir fikir geliyor şahane. Performans, yakıt verimliliği ve gezegene özen gösterme arasında seçim yapmak zorunda kalmasaydınız. Ya size her iki dünyanın da en iyisini sunan bir motor üretselerdi? İşte Skyactiv Z'nin vaadi ve Mazda buna büyük güveniyor. Skyactiv Z tam olarak nedir? Basitçe söylemek gerekirse, Mazda'nın uzun yıllardır kapalı devre üzerinde geliştirdiği yeni nesil dört silindirli bir motordur. Mevcut Skyactiv G ve Skyactiv X motorlarının yerini alacak ve oldukça benzersiz olacak şekilde tasarlanmıştır. Dizel motorun verimliliğini, benzinli motorun tepkiselliğini ve hibrit teknolojisinin çevresel faydalarını bir araya getirmek. Üstelik Avrupa'da Euro yedi ve A B D'de L E V dört ve Tier dört standartları gibi son derece katı emisyon yönetmeliklerini karşılamak zorlu bir iş, değil mi? Ancak Mazda mühendisleri, içten yanmalı motorların nihai hedefi olan nihai yanmaya yaklaştıklarını söylüyor. Bir bilim kurgu filminden fırlamış gibi, değil mi? İşte tam burada işler gerçekten ilginçleşiyor. Skyactiv Z tek bir model değil, çeşitli formlarda geliyor.
Hafif hibritler, tam hibritler, plug-in hibritler ve hatta elektrikli güç aktarma organları arasından seçim yapabilirsiniz. Yani ister az miktarda elektrik gücüne, ister tamamen elektrikli bir sürüşe ihtiyacınız olsun. Mazda size yardımcı olur. Elektrikli araçları unutun demediler. Bunun yerine, hadi onlara hayatlarına uygun seçenekler sunalım dediler. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama arabanız gibi kişisel eşyalarınız için seçeneklere sahip olma fikrini seviyorum. Bunun neden önemli olduğunu konuşalım. Otomotiv endüstrisi şu anda büyük bir dönüşüm geçiriyor. Herkes elektrikli otomobillere yöneliyor. Tesla öncülük ediyor, ben Toyota, Ford ve V B gibi büyük oyuncular pille çalışan araçların geliştirilmesine milyarlarca sterlin harcıyor. Ancak elektrikli araçlar, E V'ler herkese göre değil. Belki şarj istasyonlarının az olduğu bir bölgede yaşıyorsunuz. Belki tek bir şarjla ne kadar uzağa gidebileceğiniz konusunda endişelisiniz. Belki de sadece geleneksel bir motorun hissini tercih ediyorsunuz. Mazda tüm bunları gördü ve sizi duyuyoruz, dedi. Planları, elektrikli otomobillere olan ilgiyi azaltacak kadar iyi bir hibrit motor geliştirmek. Mazda C E O'sunun bu konuda çok heyecanlı olduğu söyleniyor. Görünüşe göre insanlar ona Skyactiv Z'yi sorduğunda hiç tereddüt etmemiş. Birisi bir keresinde yeni hibrit motorumuzun tüm elektrikli araç sektörünü mahvedeceğini söylemiş. Mazda'nın elektrikli araçları yok edeceğini söylememiş. Ancak onlara meydan okumuş ve en iyi hibrit motoru üretme sözü vermiş. Peki bu motor ilk kez nerede piyasaya sürülecek? Söylentilere göre iki bin yirmi yedi civarında yeni nesil Mazda C X beşte piyasaya sürülecek. Bu büyük bir gelişme çünkü C X beş, Mazda'nın en popüler modellerinden biri. Şık, sürüşü keyifli ve pratik. Son teknoloji bir hibrit sistemle bir araya getirilmesi, oyunun kurallarını değiştirebilir. Dahası, Mazda hibrit sistemini tamamen kendi bünyesinde üretiyor ve bu da doğru yolda olduklarını gösteriyor. Sadece diğer şirketlerden parça alıp bir araya getirmiyorlar. Benzersiz ve yeni bir şey yaratıyorlar. İşte en ilginç kısım, Mazda bu yeni araçların uygun fiyatlı olacağını söylüyor. Bazı elektrikli araçların küçük bir ev kadar pahalı olduğu bir dünyada, bu benim için müzik gibi. Size lüks ve çevre dostu bir araba almak için servet harcamaya çalışmıyorlar. Sizin ve benim gibi sıradan insanların kaliteli arabalara erişebilmesini sağlamaya çalışıyorlar. Destekleyebileceğim bir görev bu. Ancak asıl soru şu: Mazda bunu başarabilecek mi? Elektrikli araç devleriyle rekabet edebilecek güçlü, yakıt tasarruflu, çevre dostu ve uygun fiyatlı motorlar üretebilecekler mi? Bu büyük bir zorluk. Ancak Mazda'nın kalıpların dışına çıkma konusunda bir geçmişi var. Yıllardır içten yanmalı motorları geliştirip geliştiriyorlar. Diğerleri ise elektrikli araç akımına katılıyor. Bu inatçı yaratıcılıkları bana bir şansları olabileceğini düşündürüyor. Peki, genel tablo ne? Mazda gelecekle savaşmaya çalışmıyor.
Yönünü belirlemeye çalışıyorlar. İçten yanmalı motorun, özellikle emisyonları azaltan ve verimliliği artıran hibrit teknolojiyle birleştirildiğinde hala bir yeri olduğuna inanıyorlar. Mesela, herkesi aynı kefeye koymak değil, sürücülere bir seçenek sunmak. İster plug-in hibrit seven bir şehir sakini olun, İster daha uzun menzilli, hafif hibrit isteyen uzun mesafeli bir yolcu olun. Mazda sizin için neler yapabileceğimizi anlatıyor. Ve son olarak düşüncelerinizi duymak isterim. Skyactiv Z motorlu bir Mazda satın almakla ilgileniyor musunuz? Hibritin performansı, yakıt verimliliği ve uygun fiyatı sizi heyecanlandırıyor mu? Yoksa bir elektrikli araçla ilgileniyor ve Mazda'nın yanıldığını mı düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Benim için çok ilgi çekici. Tanıdık gelen ama motorun sınırlarını zorlayan bir araba fikri. Harika. Mazda vaadini yerine getirebilirse, yalnızca otomotiv endüstrisinde devrim yaratmakla kalmayacak. Aynı zamanda otomobiller hakkında yeni düşünce biçimlerine de ilham kaynağı olabilir. Cesur fikirler ve geniş bir yol için iki bin yirmi yediye doğru yol alın. Bu yolculukta bana katıldığınız için teşekkür ederim. Daha fazlasını öğrenmek istiyorum. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.